Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Çağatay. Bugün sizlerle kısa bir şekilde ek gelirin faydalarından, ek gelirin öneminden bahsedeceğiz. Özellikle bu koronavirüs sırasında gördüğünüz gibi bir sürü işten çıkarma oluyor. Amerika'da işsizlik başvurusu rekor yapması düşünülüyor. Dünyada bu, bu durumda bütün hükümetler buna önlem al, buna karşı önlem almaya çalışsa da maalesef firmaların da yapacağı bazen bir şey olmuyor ve işten çıkarmalar veya da ücretsiz izin verme gibi değişik ülkelerde değişik uygulamalar olabiliyor. Peki buna karşı kendimizi nasıl koruruz? Bunu tartışacağız. Eğer siz de bu konuya meraklıysanız videonun devamında benimle kalın. Hemen kendimden bahsedeyim. Ben robotik mühendisiyim. O yüzden bu kanalda sizlerle robotik, teknoloji, kariyer, yazılımla ilgili paylaşımlar yapıyorum. Eğer sizin de bu konulara merakınız varsa bize katılın, kanala abone olun, yorumlarınızı esirgemeyin ve de videoları beğenirseniz de mutlu olurum. Özellikle bu videoyu çekmek istedim arkadaşlar. Çünkü bu koronavirüsü salgını sırasında çoğu insanda işten atılma korkusu var arkadaşlar. Bu çok doğal bir korku. Bu korku sadece bizim ülkemizde değil arkadaşlar, her, her yerde var. Bütün Amerika'da da var, şu an Almanya'da da var, Türkiye'de de var, her yerde var. Yani ülkeler, devletler bunun önüne geçebilmek için ellerinden geleni yapıyorlar. Ama bunun önüne geçmek de bu kadar kolay değil. Çünkü burada dünya genelinde bir krizden bahsediyoruz. Peki biz kendimizi böyle krizlere karşı nasıl koruruz? Arkadaşlar krizin içindeyken kendimizi korumamız çok zor. Kriz başlamadan önce kendimizi korumamız lazım. Bu krize karşı nasıl koruyabilirdik kendimizi? Ek gelir kaynakları edinebilirdik. Nasıl edinebilirdik? Bir Android uygulamamız olabilirdi. Bir stok fotoğrafçılığı yapabilirdik. Fotoğraf çekebilirdik, bunları satabilirdik. Kodlarımızı satabilirdik. YouTube kanalımız olabilirdi. Instagram kanalı, yani bir sosyal medya mecramız olabilirdi. Bunun gibi bir yani müzik satabilirdik, beste satabilirdik. Arkadaşlar aklımıza gelen her türlü şeyi satabilirdik. Ek gelir kaynakları sonsuz arkadaşlar. Özellikle şu an günümüz dünyasında internetten ek gelir kaynakları neredeyse sonsuz. Şimdi bunlar orada dururken onlardan yararlanmamamız arkadaşlar büyük bir hata. Hata diyorum neden derseniz, şimdi normal bir zamanda ya onu alsam ne olacak? Atıyorum aylık bana iki yüz euro getirecek şu Android'den, şu Android uygulaması yazacağım mesela. O Android uygulaması bana aylık iki yüz euro getiriyor atıyorum. Bunun bana bir faydası yok ki diyebilirsiniz. Ama arkadaşlar durum böyle. Normal zamanlarda bunun bir önemi yok, evet. Ama gelip de arkadaşlar kriz zamanı gelince işten kovulma korkusu olduğunda veya hatta işten kovulduğunuzda o arkadaşlar O yan gelirlerin, ek gelirlerin sizi desteklediğini, derin bir nefes aldığını, belki rahat rahat yeni bir iş aradığınızı, belki hatta o ek gelirlerinizi ana gelir yapabildiğinizi göreceksiniz. Ve krizi diğer insanlara göre çok daha rahat bir kafayla atlatacaksınız. Elbette ana geliriniz düşünce elbette geliriniz düşecek ama yan gelirleriniz bunları destekleyecek. Ben bunu söylemeye çalışıyorum. Ve arkadaşlar şöyle bir şey var. Bu hani ben böyle uyguluyorum. Atıyorum maaşınız on bin lira diye. Ek gelir Android uygulaması mesela yapıyorsunuz. Bakıyorsunuz, hesaplıyorsunuz. Ya aylık bin lira getiriyor. Ana gelirinize göre çok düşük bir miktar. Ve diyorsunuz ki ya yok uğraşmayayım. Ama öyle değil arkadaşlar işte. Bu ana bu ek gelirlerden de bir tane değil birkaç tane olmalı. O yüzden de sürekli yani o bin getirecek, o bin getirecek, o bin getirecek ve bunlar böyle birlikte. Yani demiyorum ki ben bunlardan o zaman ek gelirlerden yüz tane yapalım. yüz bin lira olsun. Öyle değil, o kadar kolay değil o işler. Ama en az iki üç tane odaklandığınız nokta olursa göreceksiniz ki bu ek gelirler sizi rahatlatacak. Ha, normal zamanda da rahatlatacak çünkü geliriniz artıyor. Ve gelirler arttıkça yeni işlere daha rahat girebileceksiniz ve yeni yeni ek gelirler elde edebileceksiniz veya da olanları geliştirebileceksiniz. Arkadaşlar ben bu durumda ne öneriyorum? Gördüğünüz gibi koronavirüsten sonra dünyanın çok değişeceği söyleniyor. Zaten tahminler yani bu yönde, hani ben de böyle açıkçası düşünüyorum. Bu kadar yakın temas kalmayacağı düşünülüyor insanlar arasında. O yüzden yeni firmalar görebiliriz. Bunu da arkadaşlar biz de ülkemiz için avantaja çevirmeliyiz. Nasıl arkadaşlar? Ülkemizde bizim en azından en azından biz bu yeteneklere sahip olan veya da bu bilince sahip olan insanlar olarak, yani bu yetenekleri edinme bilincine sahip olan insanlar olarak. Şu an mesela kod yazamıyorsunuz ama kod öğrenmek istiyorsunuz. Bu insanlar olarak dijital ürünler oluşturmalıyız arkadaşlar. Dijital ürünler ne olabilir? Dediğim gibi müzik, stok foto, ondan sonra kod, uygulama, web sitesi. Bunların hepsi arkadaşlar kriz zamanında bile şu an görüyorsunuz tek satılabilen belki de şeyler onlar. Tuvalet kağıdı dışında. İnsanlar çünkü markete gitmek istemiyor. İnsanlar çünkü gidip de yemek sipariş etmek istemiyor şu anda. İnsanlar evde zamanını dijital o dijital öğelerle geçirmek istiyor. Yani görüyorsunuz Netflix patladı. Yani Netflix inanılmaz bir sayıya ulaşıyor. Skype inanılmaz bir sayıya ulaşıyor. Ondan sonra Microsoft Teams yine geçen açıkladılar dokuz yüz milyon dakikalık günde e, görüşmeye ulaşıyorlarmış dünya genelinde. Bu da bin yedi yüz on bir yıl yapıyor bir gün içinde. Yani arkadaşlar şöyle söyleyeyim kısacası, dijital ürünler üretirsek bunlardan dünya her zaman yararlanabilir. Tabii ki de siz ve ülkeniz başta olmak üzere herkes yararlanabilir bunlardan. Benim bu konuda söylemek istediklerim bu kadar arkadaşlar. Dediğim gibi düşüncelerinizi benimle paylaşın ve sağlıklı kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.